Camiler mi, dinin güzelce öğretildiği okullar mı? İhtiyaç fazlası camilerin inşa edilmesi yerine dinin güzelce öğretildiği okulların bina edilmesi daha önceliklidir. Ve günümüzde bir diğer mesele ise işlevini yitirmemiş camilerin zenginler tarafından yıkılması. Bu da caiz değildir. Yeniden yapılmış olması eskisini yıkmayı gerekli kılmaz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde Kân Allahu ve lem yekun şey'un gayruh. Allah varken hiçbir şey yoktu. Allah varken arş yoktu. Allah varken gökyüzü yoktu. Allah varken bizler yoktuk. Allah varken yeryüzü yoktu. Allah varken arş, sema, kürsü yoktu. Bunları sonradan yarattı. Ve Yüce Allah'ın bunları sonradan yaratması değişime uğraması anlamına gelmez. Allah var iken bunlar yoktu. Bu varoluşu Allah'ın mekansız olarak var olması denir.